Diyarbakır'daki pusuda benim ailemi kullandılar, işte ucuz insanları kullandılar. Bunun yerini öğrenmişlerdi. Bunu ele geçireceklerdi. Yani hepinizi kullanıyorlar. Neye kullandığınızı bilmiyorsunuz. Bakın göstereyim size. Yakından da gösterebilirim. Bakın. Ondan sonra Adana'da bunun benim evde olduğu öğrenilince 4 tane hayali dosyayı bahane ettiler. Bütün belgeleri, kayıtları ele geçirip bunu ele geçiremediler. Hala devletin biriminde aktif Adana İnönü Caddesi'ndeki yeri yağmalatan kişiler. 3 tane emniyet amiri, içinde Serdal Koç da vardı. Bu emanetleri ele geçiremediklerini, Hatay'daki evimi, iş yerimi, Adana'daki fabrikamı, iş yerimi basıp bu emanetleri ele geçiremediklerini, telefon aç bu emanetler gelsin yoksa seni cezaevine alıp öldürteceğiz dedikleri buydu. Telefon aç getirsinler, elini kolunu sallayarak git dediler. Ondan sonra yok deyince halka kötü gösterip medya aracılığıyla olayın perde arkası buydu. FETÖ'cüleri kullanıp yurt dışına gönderecekler bunları. Bütün dünya öyle bir kıtlık, öyle bir açlık gelecek ki insanlar birbirlerinin cesedini yemek zorunda kalacaklar hayatta kalabilmek için. Her taraftan ölüm yağacak. Şurada Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dişinin şehit olup Cebrail Aleyhisselam aracılığıyla gökyüzüne kaldırılıp 1366 sene melekler vasıtasıyla cennette misko amberle yıkanan taş. Dünyada tamamen yok edici enerji dediğimiz Allah'ın azabı yayılacak dünyaya. Öyle bir an gelecek, dünya kıyamet kopuyor zannedecek. Son anda Cenab-ı Allah'ın rahmeti bunun üzerine gelecek. Var edici enerji dediğimiz. Asır öyle bir asır ki dinimizi bile tebliğ edemiyorsun. Kimse bilmiyor çünkü. Ve her şey son anda normala dönecek. Bunu kötü niyetli insanlar bu paha biçilemiyor. Kendi amaçları doğrultusunda bu 1100 yıl önce Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri kendi eliyle işlemiş. Bugünkü teknoloji bu incelikte altın iplikle işleyemiyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın servetini kat. <laughs> Bunun bir küçücük bir şeyini, bezini satın alamıyor. Dünyadaki bütün zengin insanların servetini katın, bunu satın alamıyor. Çünkü bu bütün insanlık adına 1100 yıl önce işlenmiş. Ahir zamanda bir genç insanlık dışı bir vahşetle katliamı yapılmak istenecek. Hayat taşıyan kabloyu bağlayacak. Son anda Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelecek. Her şey normala dönecek diye bu emanetler o asırdan bu asra kadar korundu. Çok engeller aştı. Biraz sonra rahatsızım ziyaret ettikten sonra alıp götürecekler ve bunun nereye gittiğini, kiminler tarafından muhafaza edildiğini bana bile söylemiyor. Bu iki tane tas da bu yok edici enerjide hastalanan, devası olmayan tıpta kişiler. Bu bayanlara ait, bu da erkeklere ait bir tas. Şifa verecek.